Evet sevgili çocuklar merhaba. 8. sınıflarda üslü sayılar diye bir konumuz var. Ve bu konunun içinde çarpma bölmeyi bol bol yapıyoruz ama toplama çıkarmayı biraz ihmal ediyoruz aslına bakarsanız. Şimdi biraz toplaması ve çıkarması ile ilgili çalışalım istiyorum. Burada 5 tane örnek açıklayacağım size. Bu örnekler üzerinden gidelim yani. Netlik sorunumuz var mı? Yok. Peki. Şimdi normalde 2 üzeri 5'te 2 üzeri 5'i çarpıyor olsam ne kadar rahat 2 üzeri 10 dersiniz değil mi? Tabanları aynı, üstleri toplarsınız. Burada her ikisinde A A gibi düşünün. A artı A olduğunda ne yaparsınız? 2A demez misiniz? Burada da 2 tane 2 üzeri 5 demek lazım. Bu da 2 üzeri 6 demek. Devam edelim bakın. Aşağıda da 4 tane 2 üzeri 10 var. Aynı şeyden 4 tane toplanmış. Bu durumda böyle bir ifade olur. 4'ü de bu şekilde yazabilirim. 2 üzeri 12 yazmak doğrudur. İsterseniz bütün soruları şöyle göstereyim. Videoyu durdurup kendiniz bir çözün bakalım benimkilerle tutacak mı? Şimdi devam edelim. 5 üzeri 20'den 3 tane. Yaşasın, hep aynı şeylerden aynı sayılarda çıkıyor. Güzel. İyi de bunu ben 5 tabanında yazmam mümkün değil. O zaman bu soru böyle kalacak bunun cevabı. Devam edelim. 2 tane 3 üzeri 10, bir tane daha 3 üzeri 10. Aa ne kadar hoş. Bakın bu şeye benziyor. 2A artı A gibi. Bu durumda buna ne dersiniz? 3A dersiniz. Bu da 3 tane 3 üzeri 10 olacak. Dolayısıyla 3 üzeri 11 olacak yani. Ve son örnek. İlginç. Şimdi şurada bir şey var. Burada bir terim var. Bakınız 3 üzeri 5'ler aynı. Güzel. Bunların aynı olması zaten değerli. Aynı değillerse işlem yapma hakkım olmayacaktı. O zaman kaç tane 3 üzeri 5 var? Bakınız bu 16. 3 üzeri 5. Bu da 11. 3 üzeri 5. Şahane. 16 ile 11'i toplayalım. Ne yapar? 27. 3 üzeri 5 ve devam ediyorum. 27 nedir? 3'ün 3. kuvvetidir. Bakınız 3 üzeri 8 çıkıyor.